Arkadaşlar bu ay şu anda ekranda görmüş olduğunuz beş bin lira değerindeki Huntsman Knife Slaughter'ı sizlere hediye ediyorum. Katılmak için açıklamadaki ilk linkten Hellcase'e gidiyorsun, X M kodunu kullanıyorsun ve minimum beş dolar değerinde bir yükleme yapıyorsun. Ardından çekiliş sayfasındaki butona tıklaman yeterli olacak. Hepinize bol şans. Hadi şimdi videoya geçelim. Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir Hellcase videosuna daha hoş geldiniz. Bugün beş yüz altmış dolar bakiyemle yine burada güzel kasalar açıyor ve güzel itemler almaya çalışıyor olacağım. Ama videoya geçmeden önce eğer sen de burada takılmak istiyorsan sağ üstten promo kod bölümünden X M kodunu yazmayı, apply demeyi unutma kanka. Bu sayede yetmiş centlik bedava bir bakiye elde ediyorsun, haberin olsun. Eğer siz de benim gibi kasa açıp takılmak istersen de refill butonuna tıklayıp buradan X M kodunu yine kullandığın zaman, apply'e tıkladığın zaman yüzde onluk da ekstra bir depozit bonus veriyor. Yani yüz dolar attığında on dolar ekstra bakiye alıyorsun örneğin. Haberin olsun. Ve minimum beş dolar attıysan zaten videonun başında görmüş olduğun üzere bıçak çekişimize de katılabiliyorsun. Şimdi Source iki öncesi arkadaşlar katlamaya geldik. Biliyorsunuz bugün manyak gibi Source iki, Source iki, her yerde Source iki duyuyoruz. Yani onun öncesinde dedim ki bugün bir patlatalım isteği. Ver bakayım. Gloves. Special, special bir şeyler. Bu güzel bak. Special dedik geldi arkadaşlar. Pahalısı da var. Umarım pahalı olanıdır. Değilmiş. Ama olsun. Kar mı? Kar. Kesinlikle kar. Ama ve lakin daha da pahalı olabilir dediğim gibi. Okey. Ver abi bir tane daha. Ver bakalım. Oğlum onda dursam var ya. Vay amına koyayım. Ver bakayım bir daha. Batırma lan. Lan oğlum batırma lan. Lan oğlum. Hand, hand wraps. Bundan bu, bu kötü. Bir daha. Hadi. Hadi Gloss yapabilirsin kardeşim. İnanırım ben sana. Dur bunda. Dur bunda. Artık buna gitme lütfen. Moto Gloss Eclipse. Bu pahalı olabilir diye hatırlıyorum. yüz elli mi? Bir daha beyler. Deneyemiyoruz. Bakiye bitti çünkü. otuz dört bin puanım var. Bayağı bir birikmiş puanım var. Hemen bunu bir kullanalım. Bedava bakiye alalım şuradan. Bir üç yüz elli dolar çekmiş abi free kasadan. Oğlum lütfen üç yüz elli ol. Hadi be. Hadi bizi bu toparlasın lütfen. Hiçbir şey çıkmadı zaten. elli yedi. Adama geliyor üç yüz elli. Bana geliyor elli yedi ama. Neyse tamam arkadaşlar. Free free'dir yani. Bunlar kasa açtıkça, upgrade yaptıkça birikiyor. Free free dediğim gibi yani. Koy cebine. Bak yoluna. Ne yanıyor? Peki. Tamam iki yüz otuz sekiz. İstediğiniz kasadan bir tane daha gönderebiliyoruz. Ben istiyorum ki Gloves bugün böyle bir... Dur bu değil. Kanka bu yapsın bir şeyler ve üç yüz beş yüz atla. Cool Mine, Mint, Mind, Mind değil de nasıl ne, nesi kimse dört yüz dolar güzel. Bu güzel oldu. Bu, bu iyi oldu kanka. Bu harbiden iyi oldu. Bir dakika şu an beş yüz altmışa girdik. yedi yüz dört profitteyiz lan. Güzel. Güzel beyler güzel. Gayet iyi. Gayet iyi. Şunları bir satalım. dört yüzlük eldiven kalabilir. Kalabilir abi. Gayet temiz. Gayet temiz arkadaşlar. Buradan ne patlatsak bunun ardına? Bunun ardına arkadaşlar bir diamond patlar gibi ya. Hadi bakayım. Hadi bakalım diamond. Dur lütfen. Dur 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 dur. Ananı satayım. Glock fake. Bu bir K beyler. Bunun en kötüsü bile bir K amına koyayım. dokuz yüz yirmi sekiz dolar. Mükemmel bir item. Mükemmel bir item. Baba en pahalı ikinci eşyayı koydu geçirdiyse kaçsın oğlum sen yüzde sıfır nokta bir ile. Hatta daha da düşük. yüzde sıfır nokta sıfır sekiz diye gidiyor. Mükemmel. Mükemmel hocam. Totalde bin üç yüz otuz dört. Arkadaşlar bugün şanslıyız. Şanslıyız evet. Güzel. Güzel kanka, gayet temiz. Bir tane daha şey patlatacağım. Gloves patlatacağım. Diyorum ki belki bir beş yüz daha alsak bizi oradan bir iki K'ya böyle bir anda Uçurur mu? Uçurabilirdi ama yapmadı öyle şeyler. Bunun iki yüz elli olanı var ama bu ucuz. Kötü görünüyor çünkü. Aynen öyle, seksen üç. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Gayet temiz bir video olduğunu düşünüyorum ben. Yani seri seri hızlı hızlı katladık. Temiz. Şimdi şunu ben satayım. doksan yedi. Transfer diyeyim. Bunu ben bir alayım arkadaşlar. doksan yedi kırk üç. Şuradan transfer dedik. Ne oldu şimdi? yirmi dört saat içerisinde bakiyemizi shadowpay nokta com'a aktaracak. Bu şekilde sizler de skinlerinizi daha karlı bir şekilde ShadowPay'e aktararak çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer derseniz kardeşim ben yirmi dört saat bekleyemem, uğraşamam. Tıklıyorsun baba sen de bunu onaylıyorsun, çekiyorsun. Ama önermem çünkü burada bu Glow dört yüz dolarsa arkadaşlar ShadowPay'de üç yüz elliye hatta üç yüze bile bulma şansınız olabiliyor zaman zaman, haberiniz olsun, onu söylemiş olayım. Gayet temiz bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Takılmak isterseniz X'in kodunu kullanmayı, bedavalarınızı almayı unutmayın. Hemen serisinden ShadowPay'e geldik arkadaşlar. Buradan ne yapıyoruz? seksen sekizlik bir bakiyemiz var. Bu az önce çektiğim gelmedi beyler daha. Bu dün e, çektiğim bakiye. İşte böyle katladıkça ufak tefek, ufak tefek dediğim de yüz iki yüz dolar da bu bakiyeleri şey yapıyorum. Burada stakeliyorum abi. Ay sonuna kadar yapacağım bütün videolardaki çekilişleri buradan çekiyorum arkadaşlar. Hem daha karlı oluyor hem böyle istediğimi falan seçiyorum. Temiz oluyor yani. Bir tane Deagle alalım arkadaşlar bu video için. Discord'a, Twitter'a gelebilirsiniz. Açıklamada linkler var. Her videoda sizlere böyle bir tane beş dolar oluyor, on dolar oluyor. Sizlere bir şeyler veriyorum. Dediğim gibi videonun başındaki bıçak çekilişine katılmayı unutma. Onun da açıklamada linki olacak. Haberin olsun. Ve çektiğimiz Deagle da burada arkadaşlar. Hemen bunu da onayladık. Fiyatına da bir bakalım. yüz on dokuz lira gayet kafi. Gayet kafi arkadaşlar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.